Okuduğum her bir okul ve her bir bölüm bana daha farklı bir bakış açısı verdiğini söyleyebilirim. Daha bütüncül bir yaklaşıma sahip olduğumu söyleyebilirim. Kısaca bunu ifade etmek mümkün. Yani bütüncül bir bakış açısı verdiğini söyleyebilirim. Bu okuduğum okullardan dolayı öğrencilerimiz mesela biraz şaşırıyor. Onların da böyle bir istek oluştuğunu görebiliyorum ileriki yıllarda. Öğrencilerin de böyle farklı bölümler okumak, farklı bilgiler öğrenmek isteği olduğunu görebiliyorum. Mesela ben biraz kitap okumayı seven bir insandım. Yani uzun yıllardır kitapla çok haşır neşir olurdum. Zaten kitap okuyan insan açık bir insandır. Farklı görüşleri, farklı düşünceleri öğrenmek, insana çok farklı bir bakış açısı kazandırdığını ifade etmem gerekiyor. Geniş açıdan bakmak önemli. Dar açıdan değil, daha geniş açıdan bakabilmek önemli. Hem dünyayı algılamak, hem ülkemizi algılamak açısından bunlar son derece önemli. Okumanın yaşı yok. İnsan her zaman için okuyabilir. İnsan kendisini geliştirmesi için, geliştirmek için farklı bölümlerin, farklı alanların okunmasını tavsiye ederim.